Merhaba arkadaşlar, ben Hakan Obantr. Half-Life hikayesinin dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu tesiste sizi öldürebilecek her şey var. Mayınlar, roket atarlar, patlayıcılar. Aklınıza ne gelirse. Burada dikkatli olun. Düşman var mı? Düşman yok. Kutulara bakalım. İki tane C dört bulduk. Devam edelim. Asansörle gidiyorum arkadaşlar çünkü yukarıda ne olduğunu bilmiyoruz. Yukarıda demek ki patlayıcılar varmış. Burayı patlatalım. Aşağı inelim asansörle. Orada ne varsa patlayacak şimdi. üç, iki, bir, ateş. Tamamdır. Yukarıya çıkıyoruz. Tamamdır. Düşman ölmüş buradaki. Şuraya bakalım. Kutularda bir şey var mı? Enerji bulduk. Burası temiz. Aşağı inelim. Merdivenlere bakalım. Burada asker olabilir aşağıda. Bana öyle geliyor. Aha, askerin bacağını gördük. C dördü atalım. Yukarıya çıkalım. Fark etmeden patlatalım. Tamamdır, asker öldü. Cephanesini aldım. Bir yukarıya çıkarayım. Yukarıda asker var mı? Yukarıda kimse yok. Yukarıda cephane varmış. Tekrardan aşağı iniyorum. Şu asansörün altında bir merdiven var sanırım. Bir bakacağım altında ne varmış. Belki cephane vardır. Altında bir tane daha C dört varmış. Tamamdır, yolumuza devam edelim. Şu trenden de sıkıldım. Bir an önce tren bölümleri bitse de yüzeye ulaşsak diyorum. Roketi fırlatalım artık. Yine dönme dolap modunu aldı. Dönme dolap modu on. <laughs> Devam ediyoruz. Şu roketi uzaya fırlatalım. Böylelikle maceramıza devam edebiliriz. Ama önce elektrikli telleri aşmamız lazım. Burada elektrik akımı geçiyor. Dikkatli olmak lazım. Aha, mayın varmış burada da. İyi ki ayağa kalkmışım, yoksa patlayacaktık. Mayınları da patlattık.
Burada ne var bakalım. Burada bir kontrol noktası varmış gibime geliyor. Evet. Düşman askerleri burada. Bir tane C bir tane bomba atarla ateş edeyim. Lan gitmedi o. Lan. Adamlar bize bomba atar atıyor ya. Geberin. Görev devam ediyor. Ne göreviymiş bu ya? Her neyse. Bizim görevimiz de devam ediyor. Hepinizi öldüreceğim. Kapıyı açalım. Devam ediyoruz. C dört var mı bir bakayım. C dört yok. Uzak menzildeyiz şu an. Şunlar kafama çarpmasın da. Oha! Roket! Roket! Bir daha roket. Tamamdır. Roketçiyi öldürdük. Demek ki bununla konuşuyorlarmış radyoda. Radyo konuşmalarını duyabiliyorum bunların. O da iyi bir özellik. Böylece bana kolay kolay sürpriz saldırı yapamıyorlar. Büyük bir elektrik gerilim noktası var burada. Buradan dikkatli geçmek lazım. Dümdüz ilerleyelim. Of. Birazcık elektrik çarptı ama bir şey yok. Zırh bizi koruyor o kadar küçük şeyden. Aşağı ineceğiz. Yine sürprizlerle karşılaşmak istemiyorum. Bakalım burada düşman var mı? Oho, düşmanın alası varmış burada. Patlatalım şuradan. Tamamdır. Her şeyi patlattık. Her şey patlamış. Şu duruyor.
Burada bir zombi var. Bir tane değil, iki tane zombi var. Şerefsizler için mermi harcamak istemiyorum. Şunu patlatalım. Şunu da patlatalım. Gel gel gel. Geberdi bu. Diğeri de gelsin. Gel gel. Ölmedim mi? Heh, öldü. El bombası iyidir. Canımızı dolduralım. Tamamdır. Asansörle aşağı inebiliriz. Burası artık temiz. Asansör çalışmıyor. Tamamdır. Öyle olsun. Bu taraftan gideriz biz de. Orada asker vardı. Şu bomba atarlı olanlar. El bombasını al. Ölmedi. Ölmedi mi hala? Ölmemiş herhalde. Bunu da atalım. Bunlar ne ölümsüz şeylermiş. Kolay kolay ölmüyorlar. Aha, radyonuz. Bu radyoları hiç sevmiyorum. Kapatalım hemen radyolarını. Dur, askerleri temizledik. Yolumuza devam edelim.
Siz beni en başında öldürmeye çalıştınız. Neyi ödüyormuşuz? Size en iyisi bir C dört lazım. Evet. Geveze insanları sevmiyorum işte. Gevezeler böyle ölüyor. Burada bir sniper sniper koymuşlar mıdır acaba? Aa, sniper pozisyonuna benziyor şurası. Sniper varsa çoktan ölmüştür orada. Sniper yokmuş ya. Ben de fazla şey yaptım. H P alalım. Shotgun mermisi. Sırada ne var? Bundan da bir şey çıkmadı. Devam ediyoruz. Şifre bir iki üç dört beş altı. Tamamdır. Rokete ulaştık sanırım. Kapı açılacak. Geber. Tamamdır. Burası temiz. O, şurada ne varmış böyle? elli kalibrelik silah varmış burada. Güzel. Bununla da temizleyebilirdik ama bu yolu seçtik. Bunu da kullanabilirsiniz temizlemek için askerleri. Burası temiz. Oo, her yere dinamit koymuşlar. Ben dinamitlere çarpmadan, lazeri tetiklemeden geçeceğim şuradan. Şu lazeri tetiklemeyelim de yoksa mefta oluruz burada. Geberir gideriz. Tamamdır. Şerefsizler bilim adamlarını öldürmüşler. Geber.
Başka var mı burada? Burada başka yok. Uydu sistemi offline diyor. Uyduyu online'a getiririz. Buradaki herkesi öldürmüş şerefsizler. Şerefsizler. Her neyse, devam edelim. En iyisi uyduyu fırlatalım. Şu delikten izleyebiliriz uydunun fırlatılışını. Evet, fırlatılıyor. Lambda ekibinin uydusu fırlatılıyor. Üzerime düşen görevi yaptım. Askerlerin onca çabasına rağmen görevimi başarıyla tamamladım. Evet. Çok mutluyum, gururluyum. Gordon Freeman için küçük, insanlık için büyük bir adım attık. Evet. Yolumuza devam edelim. Aşağıda dinamit var. En iyisi buradan inelim. Buradan iniliyor mu? İnilmiyor buradan. Hologram teknolojisi var adamlarda ya. Adamlar aşmış. Aşağı inelim. Lazerler. Nefret ederim lazerlerden. Özellikle dinamite bağlıysa. Tamamdır. Roketimizi de fırlattık. Yüzeyde gezmeye devam. O şuradaki kapı açılmış. Şurada bir şey var mı? Yok, orada bir şey yok. Buradan aşağı ineceğiz. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.